Annesi babası burada yaşıyor. Hangi şeyde?
İnşallah İnşallah.
Ha, tamam. Ha, onu ben ileteceğim. Ben Türkiye'deki yani insanları üçe ayırıyorum. Bir, çok üreten, az tüketen. Türkiye'nin yükünü omuzlayan insanlar. Bir de ürettiği kadar tüketiyor. Onun Türkiye'ye bir katma değeri yok. İşin en kötüsü de ne biliyor musunuz? Hep tüketiyor, hiçbir şey üretmiyor. Onlar da asalak grup diyoruz. Yani bunları biliyoruz.
Çok da laf ediyoruz.
CHP buna örnek olarak verebiliriz. Üzüldü, beni aradı. Veysel Hoca derhal gidiyorsun. Beydağ'ına git, Ödemiş'e git. Ne gerekiyorsa yap. Bir an önce bitirmeni özellikle rica ediyorum. Orada ne tarih ver bakalım yeni açacağın alan için.
Sayın Bakanım, siz ne derseniz odur. Efendim, siz tarih
20 Mayıs saat 16.59'da suyu veriyorsun kalanını.
emredersiniz efendim.
Tamam mı?
Emredersiniz efendim. 50 bin dekara.
50 bin dekar. 50 bin dekara 26 Mayıs saat 16.59'da su verilecek. CHP servet vergisi alır. Biz de milli serveti vatandaşa gelir elde etmek için dağıtırız.
Servet yap.
İşte farkımız bu. Tamam Gölcük.
Efendim, Gölcük gidiyor elden dediğimizde işte su kuyuları açılsın, projeler hazırlansın diye şey yapın.
Gölcük'e DSİ, Orman
Emredersiniz.
Sulama su, gölden su almasınlar diye.
ve Doğa Koruma Milli Parklar Gölcük Belediye'mizle görüşün. Bir seferber. Yükün çoğu sende olacak. Tabiat parkı olacaksa. Yok mesire olacaksa.
Turizm alanı da çevrilebilir mi efendim? Öyle bir şey olur mu?
Olur. Olabilir. Silah var değil mi?
Evet. Ben izin verir.